Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte günlük vlogumda neler yapıyorum, neler yapmıyorum bunları öğreneceğiz ve bunları anlatacağız. Bu videoyu günlük vlogumda neler yaptığımı anlatıyorum videosu olarak da kabul edin. Çok hızlı konuşuyorum. Neden? Çünkü zaman hemen kapanıyor. Ben uyandığımda çoraplarımı, patiklerimi falan giyerim. Ondan sonra sevdiğim dizi varsa televizyonda onu izlerim, yoksa tabletime bakarım. Ondan sonra saat on ikiyi vurduğunda halamlara inerim. Eve gel, eve geldiğimde Eve geldiğimde neler yaptığımı anlatırım. Ondan sonra akşam olur. Akşam halamlara tekrar inerim. Öğlen de inerim. E, halamlardan geldiğimde öğlen zaten istediğim bir dizi başlıyor. Onu izliyorum. Akşam olduğunda teyzem geliyor. E, e, resim yapıyorum. Ondan sonra anneanneme yardım ediyorum. Şarkı yazıyorum. Ve günlük vlogumu tamamlamış oluyorum. Bu tür videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoma abone olup like atmayı da unutmayın. Uzun uzun detaylı detaylı gerçekten anlatmak isterdim. Ama maalesef ki olmuyor. Ve şimdi sizlerle e, bize sorular soracaklar. Şimdi onları e, cevaplayacağız. En sevdiğim en sevdiğim renk. En sevdiğim renk. Arkadaşlar ben bütün renkleri çok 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 severim. O zaman öbür sorumuza da geçelim. <clears throat> Okulda deprem olduğunda neler hissettin? Okulda Okulda deprem olduğunda biz bir şey hissetmedik ve ayrıca bu soruda bence korkacak bir şey olmadığını düşünüyorum. Bunu zaten bütün Türkiye yaşadığı için, yani Türkiye civarında bize yakın olan bütün ülkeler yaşadığı için bunu Marmara, Marmara e, nerede olduğunu hatırlamıyorum ama bakmıştık, Seferihisar'da oldu galiba. Evet, Seferihisar'da olmuştu. Onlara da buradan çok çok geçmiş olsun diyorum. Azerbaycan'a da buradan sevgilerimi iletiyorum. Evet, şimdi de üçüncü sorumuzu alalım. Sen okula gitmeyi ister miydin bütün bir hafta? Şimdi arkadaşlar şöyle bir iddia vardı. Biz birinci sınıftayken hep beş gün tatil, iki gün okul olsun isterdik ve şu an dilediklerimiz gerçekten gerçekleştiği için biz o kadar mutsuzuz ki o, çünkü neden diye soracak olursanız bence bunu bütün herkes bilir. Bu şöyle bir ortamda gerçekleşir. Karantina olmayan bir ortamda, yani e, virüsün bittiği bir zamanda gerçekleşir ama o zamanlar biz tabii çok çok okula gidiyorduk.
Cuma günlerini sabırsızlıkla bekliyorduk. Neden? Çünkü hem İstiklal Marşı okunacak diye hem de tatile giriyoruz diye çok mutlu olurduk ve şöyle bir iddia da var. Ben e, hep cuma günü ödev yapmıyordum. Hep cumartesiyle pazar günü yapmak zorunda kalıyordum. Çünkü e, cuma günleri okulda çok yoğun olduğu için dersler ve artık galiba fen dersi de al, evet fen dersi de alıyoruz cuma günleri. Bu yüzden arkadaşlar maalesef ki e, derslerimizi artık üç gün daha uzatmak zorunda kalıyoruz. En azından bizim grubumuz, yani ikinci grup, yani salı cuma giden grup e, bunlardan daha çok istiyor. Yani artık beş gün okul, iki gün tatil olsun istiyor. Yani yine aynı koşullarda olsun istiyor. Evet, şimdi üçüncü sorum, dördüncü sorumuzu alalım. En sevdiğim çiçek türü. En sevdiğim çiçek türü, ben tabii ki bütün çiçekleri seviyorum ama en sevdiğim çiçek gül ve e, gül ve galiba arkadaşlar menekşe, ama ben bütün çiçekleri çok seviyorum. O yüzden bu soruyu gül, menekşe ve bütün çiçekler olarak kabul edin. Arkadaşlar çok affedersiniz, arkadan ses geldi de galiba panjurlar hareket etti. Evet arkadaşlar, şu anda başka sorumuz var mı? Söyledi ses. Yok. Yok dediğine göre arkadaşlar başka sorularımız falan yok ve videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada unutmadan söylüyorum buradan. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. O zaman şimdi kapanışı yapabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.